Ekonomi diyeceğiz şimdi. Küresel piyasalarda dengeler değişiyor. 2025 yılını altın yılı ilan ettiğini söylemiştik. Açılışımızda da bahsetmiştik. Şimdi 2026 yılı aynı şekil konuşuluyor. Yani altının yılı mı diye konuşuluyor. Ekonomistlere göre dolar artık parayı saklama aracı olmaktan çıkıyor. Daha çok bir yatırım enstrümanına dönüşüyor. Onun yerini ise altın almaya başlıyor. Hatta uzmanlar altının rezerv para gibi davrandığını söylüyor. Peki gerçekten yeni bir para düzenine mi giriyoruz? Altın doları küresel sistemde tahtından edebilir mi? Ekonomist Muhammet Bayram konuğumuz. Muhammet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meltem Hanım.
Şimdi ne diyorsunuz, 2026 altının yılı olur mu? 2025 için de aynı şey söylenmişti. 2026 ne olacak? 2025 hakkını verdi.
Meltem Hanım, gerçekten çok güzel özetlediniz. Acaba dolar rezerv para niteliğini kaybediyor mu? Onun yerine altın mı alacak? Ya da ödeme sistemleri değişecek mi? Bunun yerine kripto varlıklar mı alacak? Bu gerçekten büyük bir soru işareti. Ve özellikle baktığımızda Çin SWIFT sistemini egale edebilmek için kendi sistemini getirdi. Yani şu anda uluslararası bir para gönderecekseniz SWIFT sistemi üzerinden TL'niz dolara çevriliyor. Dolar üzerinden mesela Çin yuanına çevriliyor. Bu şekilde olduğu zaman dolar rezerv para niteliğinde hala korumuş oluyor. Şimdi baktığımızda Çin bunu yenmek için kendi para birimini geliştirdi. Pardon, kendi SWIFT ağını geliştirdi. Bunun yerine de dedi ki o bir teminat olması lazım. Siz bana güvenin. Çünkü ben bu SWIFT ağını karşılayacak kadar teminat olarak altın rezervini sunabilirim diyor Çin şu anda. Çünkü ABD artık doların rezerv para olma ihtimalini ortadan kaldıracak. Şimdi baktığımızda Trump geçtiğimiz gün açıklama yaptı. Gerçekten akıllara zarar bir açıklama. Dedi ki beni durdurabilecek tek şey benim ahlakım ve benim aklım dedi. Şimdi böyle diyen bir devlet başkanından her şeyi bekleyebilirsiniz Meltem Hanım. Yani artık doların nereye gittiğini görüyor. Amerikan Merkez Bankası'nın nereye gittiğini görüyor. FED üzerinden çok ciddi borçlanma yapmak istediği için Powell'ı koymak istiyor. Yok, tarihi bir rekor açık geldi şu anda Amerikan bütçesinde. Şimdi hal böyle olunca dolar değer tahtından sallanırsa ne olur? Allah göstermesin. Ya bir nükleer savaş kapıda diyebiliriz. Yani para sistemlerinin değişmesi demek zaten bir savaşa gebe olmamız demek Meltem Hanım. Maalesef evet, rezerv para niteliğini dolar kaybediyor. Bunun yerine işte acaba ne alabilir diye şu anda piyasa deniyor. Yani altın bakın rekor seviyesine geldi. Bir çeyrek altın şu anda 10.500 lira oldu. Önümüzdeki hafta 11.000 TL görebilir miyiz? Görebiliriz. Gümüş yine tarihi rekor seviyesine geldi. 91 dolara kadar geldi. Yani Citibank'ın bir ay sonrasına tahmini gümüşte 100 dolar.
Peki tüm bunların sebebi küresel piyasalardaki dengelerin değişmesi mi?
Yeni bir fay hattı oluşacak. Fay hatları kırıldı, yeni bir fay hattı oluşacak.
Yani
Şimdi burada bu denklemde Avrupa'nın olmadığı, çok kutupludan ziyade tek kutuplu bir ülke modeli. Şimdi burada acaba Trump Putin'in yanına çekebildi mi onu bilmiyoruz. O bir soru işareti. Yani Rusya nerede durursa aslında o kutup daha güçlü olacak. Amerika'nın yanında mı duracak Rusya, Çin'in yanında mı? Şu ana kadar Çin'in yanında durdu. Çünkü Amerika rezerv parası onda olduğu için, SWIFT sistem onda olduğu için ülkelerin parasına çöktü Meltem Hanım. Bakın Rusya'nın bütün parasına çöktü. Avrupa'da yine aynı şekilde, Amerika'da. ABD Venezuela'nın varlıklarına çöktü. İsviçre'deki bankalardaki hesapları donduruldu. Hem Venezuela Devlet Başkanı hem Venezuela'nın bazı varlıklarının. Şimdi hal böyle olunca ülkeler kime ve neye güvenecek? Şimdi Birleşmiş Milletler'in 60 tane komitesinin, yaklaşık 66 tane komitesinin 31'inden Trump çıktı. Bunun içerisinde hukuk birimi de var. Yani uluslararası tahkim, uluslararası yargılamaların yapıldığı hukuk birimi de var. Yani aslında ABD ve Trump diyor ki ben uluslararası hukuk sisteminde tanımıyorum. Benim hukukum geçerli. Onun hukuku ne? Doların hukuku. Şimdi dolar artık tahtının sallandığını net bir şekilde görebiliyoruz. Ama baktığımızda dünyadaki savaşlar, büyük savaşlar zaten yavaş yavaş oluşan bu ekonomik kırılganlıklardan sonra oluşmuş. Yani şimdi işte Sırplarda Yanoş'un Miloş'un öldürüldüğünden sonra hemen birden savaş başlamış ama günümüz dünyasında öyle değil. Şimdi dijital dünyada savaş var. Yapay zekada savaş var. Parada savaş var. Madenlerde savaş var. Şimdi bu savaşın ortasında biz ne yapacağız? Tabii biz de kendi cebimizi düşüneceğiz. Altın artmaya devam ediyor. Yatırımcı da o yüzden şimdi pazartesi de söyledik yayınlarımızda. Bakın gram altın 6300'ler seviyesindeydi. 6429, 6500 lira doğru gidiyor. Şimdi burada bu hafta çok önemli. Baktığımızda Fed'in tarım dışı istihdam verisi beklentinin altına geldi. Dünya Bankası bu seneki tahminleri ve gelecek sene ülke büyüme tahminlerini yükseltti. Şimdi ülke ekonomileri büyüyecek. Bununla beraber altında ve gümüşte yine bir düzeltme bekliyoruz Meltem Hanım. Evet yükseliyor. Daha da yükselecek mi? Daha da yükselecek. Ama vatandaşlar buradan alıp unutacaksa, alıp yatacaksa bizim tabirimizde o zaman alsın. Ama ya bir borcum var. Mesela ayın birinde, bugün ayın kaçı? 14'ü. Ayın birinde bir ödemesi var vatandaşımızın. Maaşını aldı, cebine koydu ayın birinde. Ayın sonuna doğru bir ödemesi var. Ya altın yükselirken bir altına koyayım parayı da 15 gün değerlendireyim derse ve altın düşerse bizim zaten tedirginliğimiz bu. Altın düşecek demiyoruz. Ha gümüşte çok düşük, çok yüksek bir oynama olur mu? Olabilir. Mesela kakao fiyatlarını hatırlayalım.
gümüş ve altın arasındaki mesafenin de giderek daralacağı söyleniyor. Ne diyorsunuz?
Yani şöyle, gümüş aslında altına ikame olarak düşünülebilir. Yani etin, mesela kırmızı etin Muadiline beyaz et. Şimdi gümüş bundan, bu vasıfından <laughs> ama öyle. Şimdi muadili o.
Muadili.
Baktığınızda. Şimdi gümüş de sanayide kullanılabiliyor. Mesela güneş enerji sistemlerinde kullanılabiliyor. Sanayide iletken olarak kullanılabiliyor. Ama yarın bir gün alüminyumda bir alaşımla birlikte gümüşün yerini alabilecek bir teknoloji ürettik dense ne olur? Gümüş bu tahtını kaybeder. Ama baktığımızda altın değerli maden olarak, yani fiziki olarak varlığını yitirmeyen bir ürün. Yani doğada kaybolmuyor altın Meltem Hanım. Şu anda rezervler, yani 126 bin ton bugüne kadar altın çıkarılmış dünyada. 132 bin ton daha yer altında duruyor. Şimdi o da rezervde ve dönüşümde 132 bin ton daha çıkarılmayı bekliyor. Şimdi altını aldık. Şimdi hem güzellik unsuru altın, hem değerli bir maden, hem zenginlik unsuru, altın tahtı sarsılmaz.
Altını alan neydi?
Baktınız.
Altını olan kuralı koyar.
Altın olan kuralı koyar diyordu Trump. Şimdi artık kuralı kendisi koyuyor. Benim ahlakım ve aklım dışında beni kimse durduramaz diyor. Altına durduramayacak yani. Şimdi baktığımızda gümüşün tahtı bundan dolayı sallanabilir. Şimdi geçtiğimiz yıl, hatta 2 yıl öncesinde kakao fiyatları çok hızlı bir şekilde artmıştı Meltem Hanım, hatırlarsanız. Kakao fiyatları artınca aynı şekilde kahve çekirdeği de orada kuraklığa bağlı. Dediler kakao fiyatları çok artacak, bundan sonra kakao fiyatları durdurulamaz. Şimdi baktığımızda kakao fiyatları bugün itibariyle 3'te 1 fiyatına geriledi zirvesinden. Gümüş de aynı şekilde gerileyebilir. Ama altın geriler mi? Altın gerilemez. Altın sadece düzeltme yapar. Olması gereken seviyeye iner. Altının gramının
Olması gereken seviye ne peki?
bana göre olması gereken seviye gramda 6100 seviyesi. 6000-6100 TL seviyesi. Yani şu anda 300-350 TL'lik bir kısımda
O zaman daha o 5000'li rakamları göremeyecek miyiz?
5000 dolar Citibank'ın tahmini bir ay içerisinde olabilir diyor. Ama şimdi baktığımızda İran'a
Yok, ben TL olarak 5700, 5800.
geriye olarak yok, ben 6000 TL'nin altında çok fazla altın işlem görmeyeceğini düşünüyorum.
O artık.
Geri çekilir.
Bu suni mi peki mesela 6431?
Yine suni bir yükseliş Meltem Hanım. Yani etkilere baktığımızda şimdi Powell'la Trump arasında çok ciddi bir savaş var. Yani Powell, ben bir guvernörüm, beni senato atadı, sen aslında benim patron değilsin diyor. Ama Trump da MAGA'cı bir bireyi Fed'e atamak istiyor. Faiz indirimleri olsun diye.
2025'in sonlarında da epey bir düşmüştü. Keşke o zaman alınsaymış.
O zaman söylemiştik ama. Düştüğünde almalı, çıktığında satmalı diye. <laughs> Şimdi satmanın zamanı işte. Anneniz mesela ne yaptı? En büyük yatırımcı anneniz. Hane halkı. Yani artık hisleriyle de karar veriyor. Düştüğünde aldıysa, yükseldiğinde sattıysa O zaman her türlü kazanacak baktığınızda.
O alyattı. O alıyor, alıyor, alıyor oraya koyuyor.
Şimdi gümüş çok ciddi bir düzeltme görebilir ama altın görmez. Çünkü 31.12 itibariyle bilanço düzeltmesi için şirketler sattı. Çünkü şirketler de altın alıyor, altın hesapları var. Daha sonrasında tekrar alışa geçildiği için bu var. Ve altın talebi yükseliyor Meltem Hanım. Altın S1 sertifikası var. Bu borsada işlem gören bir sertifika. Çok ciddi bir şekilde fiyatlanmıştı. Bu sertifika 1 gram altının %1'i. Altın S1'den bir tane alırsanız 1 gramın %1'ini almış oluyorsunuz. Çok ciddi bir şekilde fiyatlandı. Çok hızlı bir şekilde arttı. Çünkü fiziki altın talebine yetişemeyenler altın S1 sertifikası alıyordu. Baktığımız altın S1 sertifikası %40 geriledi. Demek oluyor ki bir kar realizasyonu mutlaka yapılacaktır. Ama seviyesi şöyle, ben 6000-6100 rakamı ortalama rakam olması gereken. 6000'in altına inebilir mi? İnebilir tabii. Ya İran'la yarın baktığımızda 12 günlük savaşta hiç bitmeyecekmiş gibi birbirine füze yollayan iki devlet, İran'la İsrail. Bir günde, hatta 24 saat bile değil, bir günde hemen savaşı sonlandırdı ve bütün her şey sonlandı. Şimdi baktığımızda İran'la alakalı halk hareketlerini gerçekten çok endişeyle izliyoruz. Yani Amerikan endişesi gibi değil yalnız bizim endişemiz. Çünkü İran bir komşumuz, friendshoring olarak ticaretimiz var, dengeli bir ticaretimiz var, tarihsel bağlarımız var. Oranın parçalanması hiçbir şekilde bize yaramaz, ekonomimize yaramaz.
Tabii.
O yüzden İran'la alakalı savaşın bittiğini, o karışıklığın bittiğini gördüğümüzde altın geri gelir.
Peki mesela 2026'nın sonu için bir tahmin yürütecek olsak bu rakam TL bazında ne olur? Şimdi mesela 6432'yi görüyoruz ki aslında birkaç ay önce sorsalar bu rakamlar için olmaz derdik herhalde. Ben öyle derdim, siz eminim demezdiniz de. Mesela bu bana fazla geliyor şu an için. İlginç geliyor daha doğrusu bu çıkış. Çünkü bilmediğimiz ve tahmin edemediğimiz gelişmeler yaşandı dünya konjonktüründe. Şimdi 2026'nın sonuna doğru bunu mesela 7500 görebilir miyiz ya da daha fazlası?
Şimdi 2025'in başında tahminimiz 2025 yıl sonu için 5750 TL idi.
Hı hı.
Ve 6000'ler seviyesine, yani 5750 TL ile 6000 arasında yılı tamamladı. Yani aslında yatırım yapan kaybetmedi. Baktığımızda bu sene beklediği süreçte, yani yükseldiği zaman
Beklediği süreçte tabii. Burada aslında kaybettiren tamamen her yayında söylemeye çalışıyorum, ani hareketler.
panik.
Evet, panik. Panik hareketi altında kaybettiriyor.
Yani altında, borsada, diğer yatırım araçlarına tamamen böyle. Yani ani işlemler yapacaksanız zaten altına yatırım yapmayın ya da borsaya yatırım yapmayın. Biraz daha beklenmeli. 2026 yılında da geçen seneki tahminimiz, yani 2025 yılının ortalarında 2026 sonu tahminimiz 8000 ila 8500 TL idi. Ama şu anda eğer karışıklık devam ederse, şimdi bir okuma yaptığımızda Trump bu karışıklığı ne kadar devam ettirebilecek? Evet, petrol ucuzlayacak ama faizleri indirebilmesi için bu dünyadaki enflasyonun son bulması lazım. Şimdi İran yarın Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa ne olur?
Petrol birden artar. 60 dolar seviyesinden 85 dolar, 90 dolar seviyesine gelir ki bu seviyede Amerika'nın işine gelmiyor. Enflasyonu artıracak dünyadaki ve Avrupa Birliği ülkeleri hala enflasyonu yenebilmiş değil. Şimdi baktığımızda bu son bulacak. En düşük 8500 lira tahminim yıl sonu için ama üst bantta 10.000 TL diyebiliriz.
O kadar zorlar diyorsunuz.
Yani zorlar.
Dolar ne olacak peki? Dolar mesela burada değer kaybetmeye devam edecek mi? Çünkü dolar borcu olanlar, dolarla ticaret yapanlar da var. Hani ağırlıklı olarak euro evet ama mesela dolar burada değer kaybetmeye devam edecek mi? Bu değer kaybı karşısında ABD ne yapacak mesela?
Zaten Trump'ın yapmak istediği şey bu Meltem Hanım. Baktığımızda altın ons fiyatı dolarla hesaplandığı için altındaki her yükseliş ve düşüş o ABD doların yakılması operasyonu. Yani dünyada dolar basarak bir kendini var eden jandarma, dünya jandarması soyunan bir ABD var ama o kadar çok dolar var ki bu doların karşılığı olarak da kendi hazinesinde altın ve gümüş yok. Yani bütün dünya toplansa bu doların bana fiziki olarak ver dese banka hesaplarındakini, Amerikan ekonomisi çökmüş demektir. Şimdi baktığımızda zaten Trump bunu istiyor. Dolar geçen sene tahminimiz yıl sonu 43 TL idi. Yine aynı şekilde 43 TL'den kapattı. Doların sene sonu tahmini ilk başta benim 50 liraydı ama şu anda 48-49 TL civarına geri çektim.
Yani euro ile karşılaştırdığımızda değer kaybına uğrayacak mı? Yani euroda bir yükseliş bekleniyor mu?
Tabii. Parite olarak 1.16 seviyesinde şu anda 1.17 ve 1.19 arasında bir parite oturacağını düşünüyorum. Yani 1.19'a kadar gelecektir. Çünkü Avrupa Birliği artık o karşılıklı üstünlüğünü dünya açısından kaybetti. Yani Çin bu sene 1.3 trilyon dolarlık bir cari fazla verdi Meltem Hanım. Yani sattığı mallar aldığı mallardan 1.3 trilyon dolar daha fazla. Şimdi baktığımızda euro bunun karşısında yükselecek dolara karşı. Zaten ABD'nin de istediği bu. O yüzden Euro'nun tahmini biraz daha yüksek dolara göre ama dolar ve euro bir yatırım aracı değil. Vatandaşlarımız zaten bunu çok net bir şekilde anladı. Yani dolar ve euroya yatıran bir kişi 2025 yılında kaybetti, 2026 yılında da kaybeder. Yani biz evet tarihsel olarak birden doların fırladığını, euronun fırladığını gördük. Ona yatırım yapmak istiyoruz ama yatırımcı Borsa İstanbul, altın her ne kadar şu anda kırmızı aşağı yönlü olsa da borsanın yönü yukarıda. Yani intiba olarak da.
Çok çok kısa borsayı sormak istiyorum. Rekor kırdı Borsa İstanbul Yüz Endeksi. Devamı yani genele yayılır mı? Devamı gelir mi? Borsa yatırımcısı burada bir dün bir nasıl yani ne oldu dedi.
Meltem Hanım evet 12.385'lere kadar geldi. Tarih rekor seviyesinde. Şimdi baktığımızda son halka arzlar artık daha ayakları yere basan şirketlerin halka arz olduğunu görüyoruz. Ve halka arz olma limitlerinde hem aktif büyüklük hem net satışlar olarak büyütüldü. Bunlar artık ya vatandaş bu şirkete yatırım yaparsa şirketlere zarar etmez algısını oluşturmaya başlandığını görüyoruz. Ve son yapılan olaylarda mesela bir tane hisse geçen sene %800 artmış Meltem Hanım.
Ona ilişkin bir operasyon yapıldı. Yönetim kurulu ifadeye çağrıldı, gözaltına alındı vesaire. Bakın SPK, Borsa İstanbul manipülasyonu bu sene geçit vermeyecek. Ben Mayıs ve Haziran aylarında özellikle borsada çok ciddi bir yükseliş olacağını düşünüyorum Meltem Hanım. Özellikle bakın AK Parti'nin kuruluş yıl dönümünün 25. yılı Ağustos ayında. Ağustos ayına kadar Borsa İstanbul'da çok ciddi yükselişler olacağını ve 25. kuruluş yıl dönümünde de çok büyük reformların açıklanacağını düşünüyorum. Ama tabii Trump da aynı şeyi söylüyor. Ya bu kadar ülkede her şey iyi giderken neden borsa yükselmiyor diyor. Şimdi bize bak, biz de karşıdan baktığımızda Amerika'da her şey iyi gitmiyor. Venezuela Devlet Başkanı'nı yatağından kaçırdın, geldin Amerika'ya getirdin. Ama biz de gri listeden çıktık. CDS puanımız 200'e düştü. Faizlerimiz düşüyor. Enflasyon tarihi rekor seviyesinden 40 puan, 45 puan da aşağı geldi. Borsa İstanbul hak ettiği seviye bu değil. O yüzden Mayıs ve Haziran aylarında buralardan almayanların pişman olacağını düşünüyorum.
Pekala. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi. Yine ekonomiye ilişkin tüm gelişmeleri, tüm konu başlıklarını teker teker madde madde sorduk. Teşekkür ediyoruz Muhammet Bey'e.